Merhabalar sevgili izleyicilerim. Sarımsak yatağında sarımsaklı köfte yapacağım. Şimdi bunun için kişi sayısına göre siz çoğaltabilirsiniz. beş tane sarımsağımız var. Yalnız sarımsaklar taze sarımsak olacak. Yani sert olmayacak. Taze çıkmış, tam şimdi zamanı. beş tane sarımsağımız var. Sarımsakları nasıl temizleyeceğimizi göstereceğim ben size. Şu arka kısmını, arka sert kısmını iyice alıyorum. Saçak kalmayacak şekilde. Hiç saçak kalmayacak şekilde. Şu baş kısımlarını kestim. Dışındaki sert kabukları şöyle alacağım. Ama tamamıyla dişlere kadar inmiyorum. Çünkü o zaman dişler dağılır kesilince. Dişlerin üzerinde iki üç tabaka kabuk kalacak. Şu şekilde yumuşak yere kadar aldım sert kabukları. Arka sert kısmı iyice alıyorum, saçakların olduğu yere. Tabi tamamıyla almıyorum çünkü dağılır dişleri. İyice yıkadım. Şimdi tam ortadan ikiye, tam şu şekilde ortadan ikiye ayırıyorum. Gördüğünüz gibi. Hepsini bu şekilde yapacağım. İki tane iri diş sarımsağımız var. Şimdi bu sarımsakları küçük küçük doğrayacağım kıymamızın üstüne. Kıymamız iki yüz elli gram. Yarım demet maydanozu doğradım. Şöyle bir avucumuz kadar yarım demet. Onu da ekliyoruz. Tabii ince ince doğruyoruz. Silme bir çay kaşığı karabiberimiz var. Silme bir çay kaşığı kimyonumuz var. Silme bir çay kaşığı tuzumuz var. Tabii tuzu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İsteyenler bir çay kaşığı kırmızı biber atabilir. Bir çorba kaşığı zeytinyağımız var ve köftemizi karıştırıyoruz. İyice yoğuracağız. Köfteyi yoğurma işlemi bitti. Şu şekilde parmağımla on parça ayırdım. Çünkü on tane köfte yapacağım. Yuvarlak bir borcam, on tane sarımsağımız var. Dizeceğim borcama. Sarımsaklarımızı borcama dizdik. Köfteleri yapıp böldük ya on parçaya. Çünkü on tane sarımsağımız var. Şu şekilde köftelerimizi yuvarlayıp yuvarlayıp sarımsaklarımızın büyüklüğünde üzerine yerleştiriyoruz. Bu şekilde.
Şu şekilde dizdim köftelerimi de. Bunu Antep yöresinde, Antep tarafında bu şekilde pişiriyorlar. Piştikten sonra nar ekşisiyle kaynar suyu veya suyu karıştırıp üzerine döküp o şekilde yiyorlar. Yalnız ben bunu farklı yapıyorum. Bir bardak buzlukta vardı benim domates konservesi. Onu çektim, püre haline getirdim. iki yüz mililitrelik bardakla bir bardak domates püresi döküyorum. Zemine de iki yemek kaşığı zeytinyağı döktüm. Bunu da etrafa yayıyorum bu şekilde. Kıvamını gördünüz domatesin. Eğer e, buzlukta domatesiniz veya konserveniz yoksa onun yerine kaynar suyla domates salçasını karıştırıp dökebilirsiniz. Domates püremizin kıvamı biraz kıvamlı, bayağı bir kıvamlı. O yüzden ben iki yüz mililitrelik bardağın üçte biri kadar da su ilave edeceğim. Ve önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırınıma sürüyorum. Ortalama otuz otuz beş dakika pişireceğim. Yemeğimiz fırından tam yarım saatte çıktı. Şimdi lezzet testine geçeceğiz. Şimdi lezzetine bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Hmm. İşte taze sarımsak olduğu için dış e, sert yapraklarını da aldık, katlarını. O yüzden yumuşacık her tarafı sarımsağın. Tadına bakıyoruz. Gerçekten harika. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Abone olmayı unutmuyoruz. Görüşmek üzere.